1360 yılında Çağatay Hanı Tuğluk Timur, Maveraun Nehir bölgesinin idaresini oğlu İlyas Hocaoğlan'a vermiş, Timur da Çağatay Devleti'nin hizmetine girerek Cengiz soyundan İlyas Hoca'nın emrinde bir emir olmuştur. Fakat İlyas Hoca'nın yöneticilerine karşı çok sert davranmasından ötürü Emir Timur, birlikte hareket ettiği bölge emirlerinden Hüseyin ile birlikte Horasan'a kaçarken Çağatay muhafızları tarafından yakalanarak 60 gün hapis cezası almıştır. Sonrasında ise serbest bırakılmıştır. Hapisten çıkmaları üzerine günümüz İran'ında bulunan Sistan bölgesine hükmeden Melik Fahrettin'in düşmanlarına karşı yardım istemesi üzerine beraberindeki 1000 kişiyle birlikte yardıma gitmiştir. Ancak Melik Fahrettin vaatlerini yerine getirmediği gibi bölgeden ayrılmak isteyen Timur ve yanındaki askerlerine pusu kurmuştur. Timur pusudan kurtulmuş fakat sağ eline ok isabet ederken tüm dünyanın duyacağı lakabını bu savaşta bacağından yaralanarak almıştır. 1360'lı yılların ilk yıllarında Maveraun Nehir'de karışıklıkların başlaması ile Timur ve Emir Hüseyin Çağatay Devleti'ne saldırır. Tirmiz, Belh ve Keş şehirleri kısa sürede İlyas Hocaoğlan'ın elinden alınır. Ancak birlikte Maveraun Nehri yönetmeye başlayan Timur ile Emir Hüseyin'in araları kısa sürede açılmaya başlar ve 1370 yılında Belh'te yakalanan Emir Hüseyin Timur tarafından yenilir. Emir Hüseyin ve Emir Timur fiili olarak o dönemde devletin iki yöneticisiyken Emir Hüseyin Adil Han adında kukla bir hükümdar adına savaşmış, Emir Timur ise Cengiz soyundan yine kukla bir han olan Suyurgatmış Han adına savaşmıştır. Kendisinin aldığı hanımlar arasında Kazan Sultanı'nın kızı Saray Mülk Hanım da bulunur. Bu evlilik ile Saray Mülk Hanım'ın Cengiz soyundan han kızı olması dolayısıyla Timur Han damadı anlamına gelen Küregen unvanını taşımaya hak kazanmıştır. Gözünü Horasan, İran ve Azerbaycan'a diken Timur 1381 yılında Semerkant'tan harekete geçer. Parçalanmış halde devletlerden oluşan bölgeyi tek bayrak altında birleştirmek isteyen Timur, ilk iş olarak Kertlerin elinde bulunan Herat'ı ele geçirdi. Daha sonrasında Horasan'ın batısına hakim olan Serbedarlıların baş şehri Şebzar'ı ele geçirdi. 1381'de ise Emir Veli yönetimindeki Toga Timurluların üzerine yürüdü ve İsferayin'i ele geçirdi. Astarabad kapılarına dayandı. 1381 yılında bölgeye ilk seferini yapan ve birkaç devleti haritadan silen Timur için bu sefer sadece bir keşif turuydu. 1381 yılında başlayan bu seferinde Timur bir kişiyi unutmamıştır. Bu şair, kitaplarında Türkleri hakir gören Şehname'nin yazarı Fars şair Firdevsi'dir.
Tus şehrini ele geçirdikten sonra Firdevsi'nin mezarının başına giden Timur şaire şöyle seslenir. Ey Firdevsi kalk, kalk da her satırında kötülediğin mağlup Türk'ü şimdi gör. Kalk, kalk da bak, İsfahan mı güzel yoksa Semerkand mı? O dönemde İsfahan Farslığın merkezi olarak görülürken Semerkand Türklüğün merkezi olarak görülmektedir. 1386 yılında son Fars ülkelerini de ele geçirmeye karar veren Timur, ordularının başında Semerkant'tan ayrılır. Luristan hükümdarı Melik İzzettin'i ağır bir yenilgiye uğratan Timur, gözünü Tebriz'e diker. Bu sırada Tebriz üzerine yürümekte olan Celayirlerin hükümdarı Sultan Ahmet, Timur'un ordularıyla yaklaştığını haber alınca kaçarak canını kurtarır. Yazı Tebriz'de geçiren Timur, bahar geldiğinde gözünü bu defa Hristiyan olan Gürcü krallığına diker. Kars, Iğdır ve Nahçıvan'ı ele geçiren Timur, Tiflis'e girerek Gürcü krallığına son darbeyi kısa sürede vurur. Bu esnada Gürcülerin bir kısmı Müslümanlığı seçerek Timur'dan aman dilerler. Timur Müslüman olan Gürcüleri hemen serbest bırakır. Üstüne üstlük değerli hediyelerle bu insanları onurlandırır. 1387 yılına gelindiğinde ise büyük bir hızla ilerleyen Timur İsfahan kapılarına dayanmıştır. İsfahanlılar Timur'la anlaşmak için şehrin ileri gelenleri ve din alimlerinden oluşan bir heyetle Timur'un huzuruna çıkarlar. Din alimlerine hürmeten Timur belirli bir miktar mal karşılığında İsfahan'ı affedeceğini söyler. Ancak malları almak için Timur'un şehre gönderdiği adamlar İsfahanlılar tarafından öldürülünce Timur çileden çıkar. Döneminde Farslığın merkezi olarak görülen İsfahan, Timur'un atlılarının nalları altında kelimenin tam manasıyla ezilir. Timur, İran coğrafyasında Selçuklulardan sonra 1925 yılına kadar sürecek olan Türk hakimiyetini tekrar başlatmıştır.